Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Ben daha önce hoş geldiniz dememiş gibi <laughs> size hoş geldiniz diyorum. Efendim, bugün konumuz biraz böyle heyecanlı ve herkesin beklediği bir konu diye düşünüyorum. Ben yine heyecanlanmayacağım dedim Webrazzi paneline çıkarken. Kalbim gene küt küt atıyor sizlerin karşısında. Ama bu sizin heyecanınızdan kaynaklanıyor. Önce bizleri bu saate kadar beklediğiniz ve sabırla bizi dinleyeceğiniz için de teşekkür ediyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum efendim.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizi tanıtabilirseniz oradan başlayalım. Arkasından da panelimizi start verelim istiyorum. Buyurun Fehime Hanım, her zaman gibi.
Tamam. Ben Fehime Garan, Penti'de E-Ticaret Direktörü olarak çalışıyorum. Yaklaşık 4 senedir. 2012'den beri de e-ticaretteyim. Yaklaşık 15 senedir de aslında retail'ın içerisindeyim. <laughs>
Ne güzel, teşekkür ederiz.
Merhaba, Şervan ben de. Yaklaşık 7,5 yıldır Watsons'ta çalışıyorum. Şu anda e-ticaret grup müdürü olarak çalışıyorum. Kariyerim dijital pazarlama müdürü olarak başladı. E-ticaret olarak devam ediyor şu anda Watsons'ta.
Herkese merhaba, Zafer Kavaklı ben de. 3 yıldır Ebebek'te dijital pazarlama müdürü olarak çalışıyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün aslında konumuz herkesin de merak ettiği gibi bu yapay zeka ve bu yapay zekanın da e-ticaret sitelerindeki kişiselleştirme deneyimiyle beraber aslında burada sizi zirveye nasıl çıkartıyor ve burada neler yapıyorsunuz olacak. Ama ben bu yapay zekaya gelmeden önce size bu kişiselleştirme deneyimleriyle ilgili birkaç tane soru sormak istiyorum. Şimdi bu biliyorsunuz müşteriler zamanla yıllar içerisinde değişiyorlar. Dijital istekler değişiyor ve e-ticaretin yapısı değişmeye başladı. Bu değişimler sizce buradaki e-ticareti nasıl etkiliyor ve size ne gibi farklı avantajlar sunuyor? Onu sormak isterim. Fehime Hanım, gene sizden başlayalım isterseniz.
Tamam. Aslında değişen çok şey var. İşte 2012'den bugüne kadar baktığım zaman o günkü Google Analytics'te incelediğim şeylerle bugün baktığım ve kullandığım tool'lar, yaptığımız müşteriye yönelik kampanyalar, kampanyalarda kullandığımız dil, tamamen her şey aslında değişmiş durumda. Neden değişiyor? Çünkü işte şeyden bahsediyoruz, Omnichannel'dan bahsediyorduk şimdiye kadar. Ama artık Omnichannel da öldü. Tek bir müşterinin karşısında tek bir marka var. Ve her kanaldan ona bize ulaşabilir. Ama biz de tek bir deneyim ona düzgün bir deneyim sağlamak zorundayız. Müşterinin işte bir şikayeti varsa mağazadan bunu online'da onu karşısına çıkarmamak gerekiyor. Tabii bunu yapmak böyle çok kolay değil. Ya da işte aradığı bir ürünü mağazadan altını aldığı ya da üstüne aldığı bir ürünü tamamlayıcısını ona istediği kanaldan istediği şekilde sunmak gerekiyor. SMS atma diyebilir, Benimle e-mail ile iletişim kurma diyebilir ya da benimle benim istediğim dilde ve istediğim şekilde iletişim kur diyebilir ve bunu algılamak, yorumlamak ve buna uygun davranmak bizim için artık gerçekten çok kolay değil.
Olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi.
Evet ama ana gittiğimiz noktada aslında müşteriyi tekilleştirmek ve tek bir kanal haline gelebilmek.
Gelebilmek var. Şervan Bey, sizde nasıl değişiklikler var?
Aslında şöyle, ben özellikle benim gibi belli bir şirkette belli bir süre, yani belli bir uzun süre çalıştığınız zaman kendi kariyerinize dönüp bakarsanız aslında değişim çok net bir şekilde görünüyor. Benim 7 yıl önce, 7,5 yıl önce başladığım, yaptığım, kullandığım tool'lar ve 7 yıl sonra geldiğim noktada baktığım şeyler çok farklı birbirinden. Bu tamamen hem dijital tüketim alışkanlıklarından hem müşterilerin değişen alışkanlıklarından kaynaklanıyor. Ben dijital pazarlamayı kurduğum zaman bizim için o zaman Facebook'ta her şey, Instagram'da varlığımız yoktu. Facebook'ta bütün odağımız yeni fan kazanmaktı. Fan sayımızı arttırmakta kullandığımız reklam modelleri farklıydı. Daha sonra hayatımıza organik, o zaman organik erişim çok yüksekti. Daha sonra organik erişim düşmeye başladı. Etkileşim daha önemli bir hal almaya başladı. Başka türlü içerikler kullanmaya başladık. Hayatımıza influencer marketing girdi. Daha sonra e-ticaretin girmesiyle birlikte hayatımıza conversion odaklı işler girmeye başladı. Başka şeyler kullanmaya başladık. Fakat rekabet artınca, oyuncular artınca bulunduğumuz sektörde artık yavaş yavaş öne çıkacak tool'lar, kişiselleştirme ve artificial intelligence tabanlı uygulamalar girmeye başladı. Tabii böyle olunca hem bizim yaptığımız işin kapsamı değişmeye başladı, hem de ekibin yetkinlikleri değişmeye başladı. Ben şu anda yakın zamanda bir ilan metni hazırladım İnsan Kaynakları Departmanımızla birlikte. Dönüp baktığım zaman iki tane dijital pazarlama ilanı arasında dünya kadar fark var. İkisine koyduğumuz kullanılan tool becerileri arasında da inanılmaz fark var. Ben böyle bir geçmişte yayınladığım birkaç sene önceki ilana baktım. Gerçekten çok farklı yetkinlikler arıyoruz. Bu sadece o alanda değil, tasarım alanında da. Kişiselleştirme çünkü bir görsel ve içerik alanı. Orada da tamamen başka grafik tasarımcı, başka metin yazarlığı yetkinlikleri gerekiyor. Dolayısıyla bir yandan bunlar değişirken bir yandan ekip yetkinliklerimiz, organizasyonel yapılarımız değişiyor. Aslında ben o taraftan bakınca böyle bir değişim görüyorum.
Peki ebebekte neler değişiyor?
Öncelikle geçmişteki, yani anneler, şu anda babalar çocuklarını geçmişteki annelerinin, babalarının kendilerini yetiştirdikleri gibi yetiştirmek istemiyorlar. Dolayısıyla beklentiler de değişiyor. Bu ürün tarafında beklenti olabilir, alışveriş tarafındaki beklentiler olabilir, bilgi tarafındaki beklentiler olabilir. Sonuçta kadın hamile kalıyor ve o andan itibaren hayatı değişiyor. Babanın da aynı keza benzer şekilde. Dolayısıyla bir önceki hayatındaki alışveriş yaptığı mecralar artık Penti, Watsons'ın yanına bir de ebebek ekleniyor ve yeni yeni ürünler öğrenmeye başlıyor. Bizim orada en büyük challenge'ımız mesela ürünleri anlatmak, öğretmek. O yüzden ürünün İçeriğinin gerçekten kendini iyi anlatan bir şekilde olması gerekiyor. Ve dijital pazarlamanın genel gelişimine baktığımız zaman da arkadaşlar çok güzel bahsettiler. Geçmişten günümüze baktığımız tool'lar, yaptığımız analizler, işte eskiden Excel kullanıyorduk, işte pivotlar yapıyorduk, raporlar hazırlıyorduk. Şimdi artık eskisi kadar o kadar bunlara bakmıyoruz, bağlı değiliz. Belli başlı ekranlar var, o ekranlardan ya da dashboardlardan takip ediyoruz. Ama bu sefer pazarlamacının da artık bakması gereken çok fazla veri ve analiz, dashboard olduğu için bu sefer tek bir platformda ben hepsini halledeyim istiyor. Ne bileyim işte yeni müşteri sayımı da göreyim, AB testimi de tek bir yerden yapayım, reklamlarımı da tek bir yerden yöneteyim. Dolayısıyla bizim oradaki genel olarak gidişatımız artık hani çok fazla tool'dan ziyade gerçekten işimizi en kolay hangi tool hallediyorsa ona odaklanmak oluyor.
Peki burada şeyi sorabilir miyim abi sana? Mesela şimdi geçenlerde McKinsey'nin bir raporunu okurken orada bir araştırma yapılmıştı. Yapılan araştırmada işte %62'den fazlası, yani katılan şeylerin, firmaların %62'den fazlası dijital harcamalarının sadece %10'unu mesela yapay zeka ve kişiselleştirme ile ilgili reklam kanallarına aktarıyorlarmış. E-Bebek mesela burada nasıl bir yatırım yapıyor yapay zeka ve kişiselleştirme ile yapılmış reklam kanallarına?
Öncelikle artık bu KVKK'dan dolayı işte müşteriden bilgi almak, bu bilgiyi işlemek, tutmak, özellikle bebeğiyle ilgili ekstra bilgi almak oldukça zorlaşıyor. Dolayısıyla kişiselleştirmeyi yapmak da, evet eskiden mailin başlığına adını yazmak bir kişiselleştirmekti ama artık o kişiselleştirmekten sayılmıyor. Belki o günlerden farklı noktalara geldik. Dolayısıyla bu veri almanın zorluğu bizi kişiselleştirmede zorluyor. Ancak Ebebek 2001 yılında bir e-ticaret sitesi olarak kuruluyor. Sonrasında mağazalaşıyor. Dolayısıyla kültüründe, kanında hep bir dijital var. Ancak tabii ki bizim gibi perakende şirketlerinde cironun belli bir bölümü sadece internetten geliyor. Büyük çoğunluğu genelde mağazadan geliyor. Dolayısıyla burada yapay zeka ve dijital pazarlamaya ayırdığımız bütçe biraz daha offline'ın yanında düşük kalabiliyor. Ama ilk defa mesela bu sene Ebebek'te dijital pazarlama bütçesi offline bütçeyi geçti. Dolayısıyla biz de bunun farkındayız. Yani dijital pazarlama yaptığımız zaman bunun hem internete hem de mağazadaki müşteriye fayda sağladığını görüyoruz ve sonuçları da bu şekilde değerlendiriyoruz. Yapay zeka ve kişiselleştirmeden bahsedecek olursak, eğer yeniden pazarlamayı, dinamik yeniden pazarlamayı ya da bunun gibi şeyleri kişiselleştirmeden sayarsak bütçemizin çok büyük bir kısmı tabii ki buralara gidiyor. Ama onun dışında işte prediktif segmentler olsun, gelen kullanıcıya internet sitesini farklı şekilde göstermek, her kullanıcıya farklı ürünleri önermekse bahsettiğimiz, o zaman bütçemizin yine yaklaşık %5 ile 10'u arasındakini yapay zekayı kullanıyoruz diyebiliriz.
Yapay zekayı kullanıyorsunuz.
Evet.
Fehime Hanım, sizde nasıl yapay zeka harcamaları ve buna yatırım yapma süreçleriniz?
Şöyle, biz de aslında yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Özellikle işte son bir yıldır mesela sizinle çalışıyoruz ve çalıştığımız Google Ads'in içerisindeki daha satın almaya yakın kitleyi hedefleyip İşte son bir yıldır harcamalara ve işte ROI'lerine baktığım zaman %51 aslında bu predictive'i kullanarak ciddi incremental bir artış sağladığımızı gördüm ve ROI de %50 arttırmıştı. Yani tek bir şeye bakmıyoruz tabii orada. Sadece revenue değil, sadece ROI değil, sadece CPC değil. Hepsini overall'da incelediğimiz noktada ciddi anlamda bir artışı var. Kullandığımız çok fazla tool var. Şirket olarak da aslında yapay zekaya yatırım yapmak adına çok ciddi bir bilinç de yaratmış durumdayız. Kendi içimizde bunu önceliklendirmek adına aslında anlatacağım bir hikaye var ama bunu isterseniz sona saklayayım.
Birazdan alacağım ben sizden onu.
<laughs> Evet.
Ama Watsons'ın mesela bu yapay zekaya bakışını bir alalım önce.
Biz aslında ben de bu sabah gelmeden baktım bütçe tablosunda acaba gerçekten ne kadar harcıyoruz bu işe.
Son dakikacık değil mi?
Son dakika hazırlandım sabahleyin. Çok net rakam olarak %20, yani dijital pazarlama, e-ticaretin dijital pazarlamasının %20'si Artificial Intelligence tabanlı uygulamaları ödüyoruz. Bir de buna ek olarak tabii ki bu kişiselleştirme işi içerikten ve tasarımdan bağımsız bir iş değil. Ciddi anlamda bir içerik ve tasarım işi gerektiriyor. Dolayısıyla bizim kişiselleştirilmiş içeriğe de yaklaşık %6 gibi bir bütçe ayırdık. In-house kaynakları saymıyorum buraya. Tamamen outsource kaynakları sayıyorum. In-house kaynakları sayarsam daha da yüksek bir bütçe olur ama toplamda bizim bu Artificial Intelligence işine bu sene software'ler ve içerikle birlikte toplam %26'sını dijital pazarlama bütçemizin ayırdığımı söyleyebilirim. Reklamından ayrı.
Peki abi burada hani şeyleri yaparken bu kişiselleştirilmiş ve aslında içine de prediktif algoritmaları koyarak yaptığınız işler nasıl işler? Nasıl kişiselleştirilmiş işler yapıyorsunuz?
Bizim çok farklı örnekler var ama birkaç tane hemen sayayım. Şu anda yaptığımız bir erkek bakım kampanyası var. Bence o güzel bir örnek olabilir. Çünkü kişiselleştirme alanının birçok noktasına dokunuyor. Biz bir erkek bakım kampanyası yapalım diye yola çıktık. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay kadar üzerinde çalıştığımız bir kampanya. Dedik ki erkek bakım kampanyası yapacağız ama kime nasıl söylemle gideceğiz? Bir analiz yaptık. Baktık, dedik ki erkek bakım ürünlerinin yüzde yaklaşık 62'si de kadınlar alıyor web sitemizden. Dolayısıyla aslında hem kadınlar hem erkekler erkek bakım ürünü alıyor ama kadınlar da çoğunlukta alıyor. Buradan yola çıkarak bir kişiselleştirme çalışmasına gittik. Burada neler var? Web sitesine kadın ve erkek geldiği zaman ve başka predictive ve behavioral algoritmalarda insanlar geldiği zaman onlara farklı içerikler, farklı ürünler ve farklı söylemler gösteriyoruz. Onun dışında kurduğumuz journey'ler var. Bunlar web sitesi üzerinde belli davranış, belli aksiyonları alanlara, aksiyonları aldıktan belli bir süre sonra gönderdiğimiz web push mesajlarıyla söylemler var ki bunların her birinin kreatifleri ve söylemleri birbirinden farklı, metinleri birbirinden farklı bir journey'ler. Onun dışında İşte web sitesinde belli bir süre ürün gezdikten sonra çıkma eğilimi gösteren, özellikle mobil tarafında çıkma eğilimi gösterenlere sepetine eğer hiç ürünü aktarmadıysa Swipe ürünüyle farklı ürün önerilerinde bulunuyoruz. Yine burada yaptığımız, yarattığımız tüm kişiselleştirme ve tüm datayı Facebook ve Google tarafına atarak orada da yine reklamları bu kişiselleştirmeyi tamamlayacak şekilde gösteriyoruz ki şu anda bizim erkek bakım kampanyamızda 4 farklı kampanyada 22 reklam seti içinde 163 tane reklamımız dönüyor. Toplam 16 tane banner kişiselleştirmesi ve 8 journey var. Bunun dışında 2 swipe kurgusu var, birbirinden farklı sepet terk kurguları var. Ve aslında böyle bir kişiselleştirmeden bahsediyoruz.
Ki bildiğim kadarıyla sizin ana sayfada bu kadar çok banner alanınız yok, değil mi?
Evet. Dolayısıyla aslında şöyle, bizim 11-11'de yaptığımız bir çalışma vardı. Oradan gördüğümüz şöyle bir sonuç var. Bizim toplamda 11 tane banner alanımız var. Dolayısıyla biz bunu çok verimli kullanmak zorundayız. Burada e-ticaret özel kampanyalar var, mağaza kampanyaları var. Şirket içinde herkesin işte biz niye burada değiliz, biz niye yukarıda değiliz, bizim bannerımız niye ana sayfada yok dediği bir dönemde biz 11-11'de ana sayfamızın çok büyük bir bölümünü kişiselleştirdik. Burada gördük ki örneğin bir elektronik markasıyla yaptığımız bir banner, kişiselleştirilmiş bir banner %428 page view uplift getirdi. Bu da demek ki biz aslında mass bir şekilde o banner'ı gösterdiğimiz zaman daha daha az kişi o ürünü tıklayıp o banner'ı tıklayıp ürüne gidiyor. Kişiselleştirilmiş bir şekilde gösterdiğimiz zaman %428 daha fazla kişiyi aslında o ürüne land edebiliyoruz. Ve böylece aslında çok sınırlı banner alanımı da çok verimli bir şekilde kullanıyorum. Ki bunların conversion uplift'i de yaklaşık %20'ye kadar çıkıyor. %17, %20 civarında conversion uplift var. Aslında bu sınırlı alanı da verimli kullanmak açısından çok daha iyi ve incremental getirisi açısından da çok daha verimli.
Peki EBB'ye tekrar geri döneyim. Siz neler yapıyorsunuz abi bu şeyler konusunda? Yapay zekanın kişiselleştirmeye uyarlanması konusunda.
Aslında şöyle, şimdi segmentasyon, aslında hepimiz belli nişlerde çalışan insanlarız. Dolayısıyla segmentasyon yapmak biraz daha kolay olabiliyor ama farklı firmaların farklı segment, müşterileri farklı segmentlere ayırması ve o segmentlere bakması gerekiyor. Örnek vermek gerekirse işte churn kitleye hadi hep bir şey yapalım ve onu geri döndürelim, tekrar bize gelsin alışveriş yapsın. Standart bir kurgu aslında baktığınız zaman ama bizde çocuk büyüyor. Şimdi gelip bizden tekrar alışveriş yapması, churn olması bu pek bir anlam ifade etmiyor. Churn olduğunda anlıyoruz ki biz evet çocuk belli bir yaşa kadar gelmiş. Ebebek'te 0-4 yaş arası ürünleri bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla çocuk artık 3 yaşına, 4 yaşına, 5 yaşına geldikten sonra bizdeki ihtiyaç sadece belki bir ıslak mendil ya da büyük boy bez olabiliyor. Onun dışında çok da fazla bir ihtiyacını bizden gidermiyor. O yüzden biz genellikle kullandığımız segmentlerde önce bir müşterimize bakıyoruz, müşterimizin davranışına bakıyoruz. Bizde tekrarlı alışveriş çok fazla. Yani bir ıslak mendili aldıktan sonra O ıslak mendili uzun aylar boyunca almaya devam ediyor. Bezi yine aynı şekilde devam ediyor. Mama yine keza benzer şekilde birçok üründe var. Tek seferlik ürünler var. Tek seferlik ürünlerde işte bebek arabasını bir kere alıyorsunuz. Otokoltuğunu genellikle bir ya da iki kez alıyorsunuz. Buna göre segmentler oluşturuyoruz ve yapay zekanın da aslında bizim bu müşteri davranışını anlamasını birazcık daha bekliyoruz. Çünkü standart bir e-ticaret sitesindeki bir alışveriş gibi değil bizdeki alışveriş. Bazı ürünler tek seferde alınıyor, bazı ürünler çoklu ve tekrarlı alınıyor. O yüzden segmentlerin de buna göre optimize edilmiş olması gerekiyor. Biz bu şekilde kullanıyoruz.
Bu arada süremiz biraz azaldığı için şöyle bir toplama yapmak istiyorum. Ama özellikle siz hani böyle yapay zekayı ve kişiselleştirmeyi birleştirmiş markaların yöneticileri olarak hani bunu yapmak üzere olan ya da henüz daha deneyimlememiş olan kişilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Fehime Hanım, sizden başlayayım.
Yani önce bence her markanın kendi ihtiyacını doğru belirlemesi gerekiyor. İşe bir anda işte her alanda kişiselleştirmek çok kolay değil. Bir sürü farklı segment kurmak da çok kolay değil. O yüzden temel ihtiyaç ne? Denemek gerekiyor. A/B testi bol bol yapmak gerekiyor. Ve rakamlara güvenmek gerekiyor. Onun sonucunda zaten o müşterinin yol haritası bize ne yapmamız gerektiğini, aslında sizin markanızdaki müşterinin alışveriş deneyiminde nerede tıkanıyor, nerede neyi bekliyor, onu çok net resmi size ortaya koyuyor. Datalara güvenmek lazım. Mesela örnek olarak bizde işte sepete ekleme çok yüksek. Biz ilk kurgularımızı sepete eklemek çok yüksek ama sepetten çıkış çok <laughs> aynı şekilde yüksekti. Buna göre odaklandık. Doğruyu söylemek gerekirse. Yani ilk odağımızda ne var? Hangisinden daha çok verim alacağız? Büyük resimde ilk sorun ne? Biraz odaklanmak gerekiyor.
Odaklı bir şekilde ona hazırlanmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Peki.
Ben de aslında çok benzer bir şey söyleyeceğim. Yani kişiselleştirme işine bu Artificial Intelligence tabanlı uygulamalar kullanarak kişiselleştirilmiş deneyim sunarken bence önce önceliklerden başlamak gerekiyor. Eğer önceliğimiz, problemimiz eğer sepet terkse, belki sepet terke özel bir kurgu. Eğer yeni kullanıcıyı tekrar tekrar eden alışverişe döndürmekse, eğer tekrar eden alışveriş probleminiz varsa ya da churn probleminiz varsa onlardan bir tanesiyle başlayıp sonra kademe kademe bunları yayına almak gerekiyor. Çünkü bir anda 50 tane kurguyu yayına almaya çalışırsanız muhtemelen başarısız bir iş yapıyor olacaksınız. Çünkü kurgular birbiriyle çakışacak. Tam anlamıyla kurguların performanslarını ölçümleyemeyeceksiniz. Size geleceğe dair bazı şeyler söylemeyecek. O yüzden bence e-ticaret sitesinin sorunları ve önceliklerinden başlayıp ufak ufak kurguları yayına alarak daha sonra daha ileri seviyede, daha ileri seviyede zaten bir yerden sonra çalışma kendisi bir seviyeye ulaşacaktır.
Aslında burada şey de var birazcık. Hani daha önce konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi sizinle. İşte yani bu machine learning algoritmalar ve yapay zeka Böyle tak çalıştır bir sistem aslında ve taktığınız zaman hemen çalışmasını bekliyorsunuz ama belli bir süre öğrenmesi ve yavaş yavaş da aslında geliştirilmesi lazım.
Öğrenmesi gerekiyor. Evet, doğru.
Bir firmada aslında %20 bir artış sağlarken başka bir firmada %50 artış sağlayabiliyor. Peki e-bebek'te yaptığınız şeylerden böyle örnek vermek ister misin abi?
Kişiselleştirme kurgularından yoksa?
Yani tavsiye olarak söyleyeceğin, siz nasıl başladınız?
Ya şöyle, şimdi dedi, ilk başta konuştuğumuz yere dönüyor olay. Çok fazla bakmamız gereken şey var. Dolayısıyla buradaki ilk başta hazır segmentleri kullanmakta fayda var. Zaten eğer sizin bahsettiğiniz arkadaşlar da en büyük probleminiz neyse ona odaklanmanız lazım. Ama problemin nerede olduğunu bilmiyorsanız o daha kötü. Dolayısıyla ilk başta doğru ölçümleme gerekiyor. Doğru ölçümlemeyi yaptıktan sonra problemi tespit edip başlamanız lazım. En basitinden sepet terk, ürün inceleyip almamışlara öneriler, ürünün fiyatı düştüğünde ona bildirme, sepet terk push notification'ı gönderdiğin zaman sepetinde ürün var demek yerine sepetindeki ürün, onun adı, görseli, fiyatıyla beraber göndermek. Yani yapılabilecek en basit kurgular zaten. Bunlarla başlanması gerekiyor. Biraz da şey gerekiyor, yapay zeka, machine learning bunlar nedir, arasındaki farklar nelerdir? Belki biraz da bunları insanların artık yavaş yavaş araştırmış olması ve biliyor olması gerekiyor. Ya da sizin gibi firmaların daha iyi anlatması gerekiyor.
Bir de ben bir şey eklemek istiyorum.
Buyurun.
Genelde firmalar özellikle hani perakende tarafında full sadece ticarette küçük, daha küçük hani payı alan rakamlarla çalıştığımız için şunu söyleyebilirim ki hani firmanın da buna yatırım yapması için aslında böyle ufak ufak alışması gerekiyor. Yani yönetime bunu anlatabilmek lazım. Ya bundan dönüşüm bu oldu. O yüzden hani ben bunu da denemek istiyorum. Çünkü o bilinci yaratmak, firmadaki o kültürü yaratmak da zaman alıyor.
Sizin öyle bir hikayeniz var değil mi?
Ya bizim öyle bir hikayemiz var, evet. Yani şöyle ilk geldiğim dönemlerde aslında çok daha küçük rakamlarda bir dijital pazarlama harcaması vardı ama yavaş yavaş hani bu işten ne kadar dönüşümün yüksek olduğunu ve anlamlı harcandığı zaman nelere ulaşabileceğini, büyümenin aslında çok ciddi anlamda buradan geleceğini ikna ettik. Şimdi şirkette bu yapay zekayı kullanmak için de çok güzel bir bilinç oluştu. Hepimizi insan kaynakları ve IT departmanı toparladı. Dedik ki evet biz yapay zekaya yatırım yapacağız ve bunu önceliklendirmemiz gerekiyor. Her departmanı küçük küçük böldü, beşer kişilik halde. İşte muhasebe, insan kaynakları, e-ticaret, saha satış, hepimiz bir otelde toparlandık ve biz hep beraber bir gün boyunca birlikte bir workshop yaptık. Burada temel aslında ana gündem şeydi, hani yapay zekaya biz yatırım yapacağız. Bu aslında hem uzmanlık gerektiren hem de ciddi anlamda bütçe gerektiren bir iş. Ama hangi işleri daha önceliklendirmeliyiz? Orada da işte bu ekipler içerisinde önce uzmanlar geldi. Hani bunun nelere nasıl yapacaklarını ve nelere odaklanmamız gerektiğini aslında bize o know-how'ı sağladılar. Şirkette bütün bir bilinç aslında yaratıldı Penti'de. Sonra da biz kendi ekipler içerisinde hangi projeye bu yatırımı alacağız diye aslında birbirimizi ikna etmek için bir yarışın içine girdik ve işte küçük küçük ekipler kendi projelerini anlattılar. Bizim de işte oradaki ana projemiz iki tane. Biri müşteriyi temele koyduğumuz aslında iade sürecinin daha robotla daha hızlı hale gelmesi ve işte ürün sıralama mantığıydı. Biz sattık bu işi, <laughs> projenin ikisini de. Ama aslında temelde şey var, yani müşteri hizmetlerine destek verecek bu projeyi kişi azaltmak değil, onların aslında gerçekten müşteriye hizmet eder hale getirmek, iade sürecinde daha otomatize bir sistemle, aynen öyle.
Aslında en çok konuşulan şeylerden bir tanesi yani yapay zeka hayatımıza girince insan azalacak mı?
Evet.
Tam tersini aslında siz yaşadınız.
Evet, öyle değil aslında, daha verimli kullanmak gerekti.
Daha fazla insan oldu ama daha verimli bir zaman kullanma oldu.
Evet.
Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Umarım sizlere de güzel bir oturum gerçekleştirmiş olmuşuzdur.
Teşekkür ederim.
Elinize ağzınıza sağlık. Çok
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Çok sağ olun.
ederiz.
Hayırlı günler diliyorum efendim.
<laughs>
Sağ olun.